Herkese merhaba. yirmi dört Şubat iki Mart haftası için bir aradayız. Evet, bu hafta yüzümüz biraz gülmeye başlıyor. Çünkü yirmi dördünden itibaren, pazartesi gününden itibaren ta ocağın başından beri geri gitmekte olan Mars hem de Yengeç Burcu'nda geri gidiyordu, artık düzeliyor. E, hep söyledik, Yengeç Burcu'nu çok sevmiyor dedik. Ailevi meseleler, iniş çıkışlı duygular, geçmişten getirdiklerimiz, hatıralar, yengeçin konuları, korumak, kollamak biraz zorlayıcıydı. Kimimizin bazen midesi tuttu, kimimiz pasif agresif enerjilerde kendimizi yakaladık ama işte o da geçti diyebileceğimiz bir yarın var. Şimdi başa saracağız. Dolayısıyla bu konular daha fazla akacak, daha çözüm bulacak. Belki iç dengemizi biraz daha korumaya çalışacağız. Bu hafta öyle bir hafta olacak. Yenilikler, yeni enerjiler devreye girecek. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ta sanırım Cuma oluyor. Ee, yanılmıyorsam çarşamba, evet Cuma günü bir balık yeni ayına da merhaba diyeceğiz. Yavaş yavaş artık hayat bizi ilkbahara doğru taşıyacak ama arkada bıraktığımız hüzünlü konular, duygulu durumlar kalbimizde e, büyük bir alanı teşkil edecekler. Çünkü balık da duygular ve hislerle hareket eden bir burç. Mars'ın yengeçte düzelmesiyle evet ifadeler daha belki yumuşayacak. Belki içimizde tuttuklarımız, ağlayamadıklarımız, ifade edemediklerimiz dile gelecek ya da yazıya dökülecek. Bir mesaj olacak ya da bir e-mail olarak gidecek karşı tarafa ya da bir toplantı talep edilecek. Ama sadece ve sadece buna da bir dört beş günümüz var. Çünkü yirmi beş Şubat'tan yirmi sekiz Şubat'a kadar buna izin veren günler olacak gibi. Hemen ardından Mars düzeliyor ama bu sefer ilişkilerin kraliçesi Venüs gerilemeye başlayacak. Evet, biraz böyle esprili ve e, nükteden bir şaka gibi gökyüzü. Arka arka arkaya arka arkaya retrolarını bize boca ediyor diyelim ama belki bu retrolar gerçek niyeti ve aslında istediğimiz e, olayları kendi gerçekliğiyle görmemizi ve ilerlememizi de sağlıyorlar. Ben böyle düşünüyorum. Dolayısıyla bütün görüşmelerde on dört on beş Nisan'a kadar sabretmemiz gerektiğini de vurguluyorum. Ama bu dört beş gün gerçekten balık yeni ayıyla da taçlandığı için aslında değişken şartların hala yerine oturmasa da çok yönlü hallerini görmek söz konusu olacak. Ay zaten çalışkan, sorumluluk sahibi, disipline olmuş bir enerji olan Oğlak Burcu'ndayken haftaya başlayacağız. Öncülükler ve öncü kararlar hemen aktifleşecek. Mars da artık düzeliyor dedik. Salı günü yirmi beş Şubat'la beraber Balık Burcu'ndaki iletişimi, zekayı, zihni, beraberliklerdeki e, hareketliliği ve aslında Eyleme geçme kararlılığımızı ve yeteneklerimizi anlatan gökyüzünün mitolojik kahramanı Hermes yani Merkür, zamanın efendisi, sınırları çizen Satürn'le kavuşacak. İşte burası biraz zor. Böyle sanki boğazımızda düğümlenen bir şeyi söylerken zorlanmak. Evet, Mars akmaya başlayacak. Artık söyleyin diyecek. Alınganlıklar ya da içimizde tuttuklarımızla karşılıklı olarak da olur. Kendi içselliğimizle de olur. Salı günü böyle bir günü işaret ediyor. Ay hala Oğlak Burcu'ndaki yolculuğunu sürdürecek. Yavaş yavaş Kova'ya geçişi de anlatacak. Topluluklar, e, gruplar, aslında organizasyonlar bir yandan. Bir yandan da evet bu zekanın devreye girdiği e, duygusal bütünleşmeler. Böyle bir hafta. Ama duyguların ağır bastığı, dolayısıyla da su enerjisi fazla olduğu için ve Balık burcunda yan yana dizilmiş olan gezegenler bulunduğu için bir parça böyle doğal olaylar, seller, evet sularla ilgili konular, zehirlenmeler, kimyevi durumlar ve aslında böyle sanki hani boyumuzu açan derin bir denizde yüzme zorunluluğu olduğunu düşünmek ama karanın olduğunu hep düşüneceğiz ve ayın ilk önce Oğlak'taki geçişiyle bu kararlılığı, bu gerçekliği yakalayacağız. Ay çünkü ışığını nereye götürüyorsa orada bizi aslında aydınlatır, bir fener gibidir. Ama unutmayalım ki gökyüzü bir yeni aya hazırlandığı için ayın her gün biraz daha yirmi sekizine kadar ışığı cılızlaşıyor, zayıflıyor diyoruz. Yeni aydan sonra tekrardan büyümeye başlayacak ama yeni ayın olduğu gün hala karanlıktır. Hilale geçme fazı bizim için önemlidir deriz. Dolayısıyla da yeni ayın getirileri İstanbul'a göre yükselen harita yay ama Ankara'ya göre Oğlak. Dolayısıyla İstanbul daha hareketli, daha canlı bir enerjiye sahip olacak. Seyahatler, uzaklar, yabancılar, az tanıdıklarımızla tanışmak ya da tanıdıklarımızla gündemi değiştirmek, biraz daha yabancı konuların içine girmek. Çünkü İkizler Burcu'ndaki Jüpiter bu yeni ayında sözcülüğünü üstleniyor. Çünkü yeni ay balık, balık da Jüpiter'le yönetilir diyor astroloji. O da ikizlerde. İkilemler, ikilikler, ikili enerjiyi anlatan burçlar olduğu için duygular, iki tane <laughs> duygu, iki tane zihin, iki tane düşünce sanki bir arada böyle bir doksan derecelik etkileşimle, biz onu çok sevmiyoruz doksan dereceleri dik ama sevmiyoruz derken de bizi aslında yapmaya zorlayan, hadi bakalım dedirten de enerji olduğu için harekete geçmekle ilgili de tembellikten uzaklaştıran bir konum olarak görüyoruz. E, hemen evet ardından bir Mart'la başlayıp aslında iki Mart'ta daha fazla ayak sesini duyuracak olan Venüs, güzeller güzeli Venüs zaten Koç burcunda böyle biraz daha savaşçı, Amazon bir kimlik üstlenmişti. Geri gitmeye başlıyor. Ve e, biliyoruz ki ta on dört Nisanlara kadar da bu geri hareketini sürdürecek. Yeni ayın etkisi hizmet etmek, koşulsuz sevgi, affetmek, e, faydalı olmak ve aslında belki duyguları daha dile dökmekken on dört gün, on beş gün sonraki ay tutulmasıyla birlikte taçlanacak, tamamlanacak olan bir süreci de işaret ediyor. on dört Mart'taki Başak Burcu'ndaki ay tutulması bu süreci anlatacak. Ne ürettim, ne hizmet ettim, karşılığında ne aldım, ne gördüm, ne elde ettim. Dolayısıyla da yatırımlar, ilişkilerdeki fayda prensibi, menfaate dayalı demeyelim ama ben bunu menfaat için yapmadım, üretmek için, faydalı olmak için yaptım ama karşımdaki buna ne kadar elini uzattı durumları biraz böyle ikili fikirlerle, ikircikli durumlarla aslında karşı karşıya kalacağımız bir yirmi sekiz Şubat sonrası bizi bekler. Çünkü Venüs'ün gerilemesiyle evet ilişkilerde baktığımız zaman rekabet, bazen kıskançlık. Çünkü o koçun, <laughs> yine Venüs koçun da yöneticisi düzelmiş olan yine Mars, yine Mars olacak. Yani savaşan, mücadele eden, hakkını arayan bir konum ama sadece kendi için değil, Mars Yengeç ailesi ait olduğu grup ya da aidiyet duygusuyla yaşadığı vatan, millet, Sakarya durumu, aidiyet, ait hissettiği alan ve ülkeyi de anlatabilir. Liderlikler tabii e, önemli olacak ama bu hafta liderlikten çok bu yeni gelen, yeni değişen enerjiye adapte etmek kendimizi ve hakikaten işte e, belki kar yağışlarının da azalmasıyla daha dış dünyayla buluşmak ve dış dünyadaki yapacak olan, yapılacak olan işlere de adım atmak. Şimdi Venüs'ün geçişleri sekiz yıldır. Dolayısıyla da Venüs Koç retrosunu biz sekiz yıl önce iki bin on yedilerde de yaşamıştık. Ondan daha önceki sekize gidebilirsiniz. Böyle katlar. Bundan beraber on dört on beş Mart'la bir de Merkür de gerileyeceği için Mart çok fantastik ve şahane olacak. Ama şimdi burada oraları çok konuşmaya gerek yok. Biz bu önümüzdeki yedi güne odaklanalım ve yedi günün getirdiği özellikle salı günkü bazen düşünce darlığı, sanki sıkışmışlık hissi, sanki yetersizlik düşünceleri gibi olan konulardan sıyrılalım. Resmi işlerle ilgili e, vurgular ön planda olabilir. Çünkü Satürn her zaman kuralları ve sistemi de anlatır. E, Merkürle Satürn'ün kucaklaşması eksik düşünmüşsün, tam düşünememişsin ya da tam eyleme geçememişsin hislerini ya da cümlelerini karşımızdan duymamıza ya da kendimizin hissetmesine neden olabilir. Otorite figürleriyle e, hep el sıkışarak gitmek ve onlara çok karşı gelmemek e, bu konumu daha yumuşatacaktır. E, Ay da ilerleyecek e, kovadan sonra balıktaki yeni ayını dokuz derece balıkta olacak bu arada. Nedense bu sene hep böyle dokuzlarla olan yeni aylar, dolunaylar bizi karşılıyor diyelim. dokuzun da zaten baktığımız zaman bir en üst seviye rakamı <laughs> olduğunu herhalde biliyoruz. Çok fazla ben numerolojiyle derin ilgilenmesem de tek sayıların sonuncusu ve üst bilgelik aslında diyebiliriz. E, ardından Ay Koç'la e, haftayı kapatacağız. Pazar günü Ay Koç burcuna geçecek. Venüs de bu alanda retro olacak. Siz anladınız beni. Birinci burç e, Terrible Two enerjisini sağlayan bir koç, başlangıç, heyecan, cesaret, atılım ve ben yaparım, ben her şeyi hallederim. Ama işte orada ikili ve kiminle yapacağımızı anlamak belki bu retro biraz da, ya da kimlerin artık olmayacağını, gideceğini, o sistemden çıkacağını algılamak önemli olacaktır diyerek herkese e, hüznün olmadığı, daha çok iyiliklerin ve sevincin paylaşıldığı, e, bizden maalesef uzaklara gidenlerle geç, yakın geçmişte yaşadıklarımızı kastediyorum. Huzur içinde olduklarını bildiğimiz e, güzel bir hafta olsun. Yapacak bir şey yok. Geçmişi geriye getiremediğimize göre hani balık buralara düşer birazcık. Bağımlılıklar, bağlılıklar, onlara çok asılı kalmayı da anlatır. Kayboluştur son burç. Geri getiremeyeceğimizi de anlatıp ama gittikleri yerde çok huzurlu ve güzel bir ortamda olduklarını kalpten hissetmek ve onlarla aslında her zaman bir arada olduğumuzu da fark etmek, fiziken olmasa da ruhların birbirini hissettiğini derinden anlamak diyelim. Evet, kaybolmayalım. Koçun ateşli, cesaretli, pervasızca içgüdüsel atılımlarına fren koyarak ama o cesareti de elden bırakmayalım. Ateş ve su ikisi de birbirine zıt enerjiler olsa da belki de bu dönemin dengeleyicileri olacak. Hepinize sevgiyle güzel bir Mart ayı girişi diliyorum. İyi günler, iyi bir yedi gün olsun sevgiyle.